Gelsene canımın evi. Gelsene yüzü gül bahçesi. Gelsene anne kokulu. Gelsene kalbimin yolu. Gel. Yürüyelim seninle herkesten uzaklara. İnsanların güldüğü yerlere gidelim. Kimsenin, kimseyi horlamadığı ömürleri izleyelim. Gel, benim çocukluğuma dönüp tanışalım seninle yeniden. Mahallemde el ele yürüyelim. Erik ağacıma tırmanalım. Köşelerde buluşalım. Gel benim gönül evim. Avuçla su içilen çeşmelerin olduğu şehirleri gezelim seninle birlikte. Yaşlılara soralım kalbi. Kalbini dinleyelim kimsesizlerin. Gel. Gel bu laçkalıklardan kurtulalım. Tüm siyah seslerden sürelim ikimizi de. Gel. Kumsallarda ayak izlerimiz olsun. Gel tutalım balıkları. Gel. Balıkları tutalım seninle birlikte denizlerde. Güzellik güzellikte kalsın dünyalar güzeli. Gel sen bana kal. Ben de sana kalayım.
Dünya çok küçük be canımın evi. Gel büyüsün çocuklar. Gel. Seninle bir otobüse binelim. Kafamız camda. Geçip giden manzarayı izleyelim seninle birlikte. Gel benim kalbim. Gel kalbim benim. Gel gidelim.